Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle o 2 borsasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunların hepsi üstüne Kesinlikle yatırım sahası değildir dostlarım. Burası borsamızın ana ekran kısmı. Kayıt olmadan önceki ekran kısmı dostlarım. Bildiğiniz üzere OKX 250 TL ücretsiz bir şekilde dağıttığı kampanyasıyla beraber çok fazla bir hype yakaladı. Ben de bu borsa hislerle beraber incelemek istedim. Bu OKX borsası kısmına gelecek olursak ortalama kripto borsalarında daha hızlı, daha iyi ve daha güçlü olduklarını iddia ediyorlar aşağı doğru indiğimizde profesyonel bir şekilde işlemlerinizi yapın kısmı gözümüze çarpıyor. Tek platform sınırsız özellik kısmında borsa ve güç kısmından da gelip işlemlerinizi yapabildiğinden bahsediyorlar. Yolculuğunuzun her aşaması her aşamasında sizlerle olduğundan bahsediyor. İlk kripto alsat deneyimimizden ilk NFT işlemimize kadar tüm süreç boyunca seyretmenlik geleceklerinden bahsediyorlar. Burada OKX nedir ile ne alakalı arkadaşlar bilgiler ve reklam çalışmalarıyla gelip görüntüleyebilirsiniz. Pep Guardiola bir reklam anlaşması yapmışlar. Bu da gayet benim de ilgimi çekti. Futbol severlerin ilgisini çekebilecek bir kısım. Şimdi ayrıca dostlarım OKX TL'yi seçtiğimizde dünyanın en köklü kripto para platformu şimdi Türkiye'de kısmı gözümüze çarpıyor. OKX profesyonel kripto işlemleri bir tık uzağınıza kısmında Türk lirası yatırın. Üyesi al sat yapın. Sıfır piyasa yapıcı tadını çıkarın ve toplumuza katılın kısmından Telegram hesap gruplarına katılabilirsiniz. Yalnızca birkaç dakika ile arkadaşlar hızlıca para transferi yapabiliyor musunuz? TR ile Türk yani Türk lirası yatırımları işlemi de gayet kolaymış dostlarım. Buradan gelip portföyünüzü oluşturabilir, bir profesyonel gibi alsat yapabilirsiniz. Hemen o OK kek seriyi keşfedin kısmı zaten gelip buradan videoları izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, şimdi gelip kayıt olmak için kayıt olma kısmına tıklayalım. Açıklamaya bırakacağım. Linkten gelip benim referans bazımda kayıt olursanız beni çok mutlu edersiniz. Türkiye'nin heyecanı bekliyor. OKX TR kullanımı açıldı. OKX TR veya OKX Global'ı da seçebilirsiniz. Ben TX seçtim. Onaylı kısmına tıkladım. Tekrardan kayıt olma kısmına tıklayalım dostlarım. Bu arada buraya geldiğimizde yine aynı kısmı zaten bize aktardı. Gelip buraya e-post adresinizi buraya da arkadaşlar zaten açıklamadaki, açıklamadaki linke tıkladığınızda buraya otomatik olarak doldurmuş oluyor. Kayıt olmak kısmına tıklayarak işte gerekli işlemleri şifre işlemleri tamamladıktan sonra hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Eğer dersen bir hesabı sahipseniz de bu arada burada zaten gösterdiği kısımda Türk Lirası TL ile al yapabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar bence gayet güzel kolaylıklı TL yatırın. Türk Lirası ile anlı kripto satın alın. alın. OKEx'in sunduğu Rekapçi işlem ücretinin yararlanan kısmında da arkadaşlar gelip bunları görüntüle ve OKEx'in Telegram topluluğuna katılıp oradan bilgi alabilirsiniz. Eğer dersen bir hesabı sahipsiniz arkadaşlar gelip buraya telefon numaranızı veya posta adresinizi QR kodla da giriş yapabiliyorsunuz. Ben hemen hesabımı giriş yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar hesabımıza giriş yapmış olduk. Ben de hesabımı zaten yeni oluşturmuşum sizler için. Buraya geldiğimizde burası hesap güvenliği önemi kısmından gelip kayıcı doğrulamızı yapabilirsiniz. Burada arkadaşlar kendi OKX TR uygulaması indikten sonra QR kodla da hızlı bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Buradan gidip takipçiniz oluşturabilir. Burada en iyiler, popüler, revaçta olan ve en istenen coin'lere gidip buradan görüntüleyebilir. Sizin mati için burada. Burada güvenlik merkezi, kimlik doğrulama, tercihler, alt hesaplar, api yönetimi ve etkilendirme kısmını zaten sizler yapabilirsiniz. Ben şimdi keşfet kısmına gidip piyasalar kısmına gelmek istiyorum. Burada kripto paralar ve fiyatlar kısmında burada hepsinin arkadaşlar TL cinsine son fiyatlarını veriyor. Saatlik değişimlerini ve piyasa değerini gelip buradan görüntüleyebilir. Alım satım ve dönüştürme işlemlerinizi yapabilirsiniz. Alım satım kısmına gelecek olursak. Burada arkadaşlar piyasadan alış ve satış miktarlarını gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Yani bu şekilde çıkması da bence hoş arkadaşlar. Yeni katılan yeni işlem yapacak olacak arkadaşlar için gayet güzel olmuş durumda. Burada Bitcoin, Ethereum ve USDT olarak şu an 3 tane kısım yer alıyor dostlarım. Gelip mesela Piyasadan alış kısmına tıklıyorsunuz. Buraya gelip miktar olarak mesela bir bitcoin dediniz dostlarım. Bitcoin cinsinin olduğunu buna dikkat edin. Ve bu şekilde alımlarınızı yapabilirsiniz. Ama mesela gelip bitcoin üyesi cinsinden şu an gelip görüntüleyebilirsiniz. Şu an 66.404 dolardan burası anlık olarak değişiyor. Gelip alım işlemlerinizi yapabilir. Aynı zamanda arkadaşlar satım işlemlerini buradan bu şekilde yapabiliyorsunuz. Alım ve satım şu an gerçekten çok gayet de yakın. Buradan da gelip yapılan işlemlerin hepsini alım ve satım işlemlerine gelip görüntüleyebilirsiniz. Grafik kısmında arkadaşlar burada OKX'in kendi grafiğini, trading views ve derinlik kısımlarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Aynı zamanda grafikte kendi işlem araçlarının hepsi de burada yer alıyor dostlarım. Gelip bunları da kullanabilirsiniz. Haberiniz olsun. Aşağıda öğrendiğimiz limit emri, piyasa emri ve kar zarar kısmını gelip buradan işlemlerinizi buradan TP ve SL kısmınıza, stop kısmınıza yazabilir. Aynı zamanda arkadaşlar limit emri girerek de mesela şu seviyeye geldi Bitcoin al kısımlarını veya sat kısımlarını yapabilirsiniz dostlarım. Burada hepsi mevcut. Burada açık emirlerinizi, emri geçmişinizi, varlıklarınızı gelip görüntüleyebilirsiniz. Burada en çok değişen kısımdan da AVAX, Ethereum karşılıyormuş dostlarım. Gelip bunları da buradan takip edebilirsiniz. Fırsatlar kısmına gelecek olursak Burada arkadaşlar genel bakış ve detaylar kısmına gelip aynı şekilde detaylandırabilir. popüler coin'leri, artanları, düşenleri, yeni silenleri, revaçlı olan ve piyasa değeri sıralamasını arkadaşlar gelip ve hacim sıralamasını gelip buradan takip edilir ve yatırım yapacak istediğiniz coin'i arkadaşlar bulmakta size yardımcı olabilir dostlarım. Alsa sat yatırma kısmına gelecek olsa kripto varlıklarınızı veya Türk lirası arkadaşlar banka transferleri yapabiliyor musunuz? Ama bunun için kimliğiniz doğrulamanız gerekiyormuş. Buradan da Türk Lirası olarak bankasına ve kripto olarak da çekim işlemi yani kendi hesabımıza para çekim işlemi yapabiliyor musunuz? Hızlı kripto satın al kısmına gelecek olursak arkadaşlar kolayca USD satın alın kısmından Bitcoin'i, Ethereum'i, e Tether'si olan ve diğer önünde gelen kripto paraları hızlı bir şekilde alabiliyor musunuz dostlarım? Satın al ve sat kısmından girip mesela buradan TR'yi seçtiniz. Ben buraya girip mikro olarak 50.000 TL'ye girdim. Buradan arkadaşlar alabileceğim USD de 1.5. 1477 dolar alabiliyormuşum ve satmak istediğimde aynı işlemi arkadaşlar gelip buraya 100 dolar giriyorum ve direkt hızlı bir şekilde satın alabiliyormuşum hem satın alıp hem de satabiliyormuşum buradan üye satın alma kısmına gelip görüntüleyebilirsiniz dönüşür kısmına gelecek olursak üyesi de arkadaşlar doların kriptodaki değeri gibi bir şey dostlarım bunun da bilgisini vereyim sizlere teter olarak geçiyor buradan gelip kendi kripto paranızı doları da veya başka paraları da kripto paralara varlıklara çevirebiliyorsunuz. Mesela ben bir bitcoin'i gelip arkadaşlar buradan USD'ye çevirebiliyorum ve aynı şekilde tam tersinde yapabiliriz. Kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Bunu da bilgisini vereyim sizlere. Buradan API kısmına, ödül merkezine, finans programı kısmına gelecek olursak da Arkadaşlarınız artırarak için cinsinden 250 Türk Lirası kazanır zaten bu reklam kampanyasıyla bu şeyle dostlarım çok fazla platform hype olmuş oldu. Güzel bir çalışmaydı bence de. Buradan Diet Balance'a gelip kopyalayabilir. Scan Diet Balance'ınızı arkadaşınızı platforma kreative ettiğinizde bu ödüle yararlanabiliyor musunuz? Ödül nasıl kazanır kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar UST cinsinden 250 Türk Lirası kazanabiliyor musunuz? Ve arkadaşın kazanacağı miktar da aynı şekilde oluyor. Arkadaşın tekrar yaptığı işlem kripto 2500 TL'nin üstünde ve 2500 TL, 2500 TL eşit olması gerekiyormuş prize 6 kısımları, toplam ödüllerinizi, toplam dağıtıl arkadaşlarınıza yönlendirebilir gelip buradan alabilir. Buradan davet geçişinizi. Ödülü kuralları kısmına gelecek olursak da arkadaşınızı OKX TR'ye katılmaya davet ederek güvencesinin güzel tek Türkrisi kazanma şansını yakalayın. Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim. OKX kayıt ettirmeniz gerekiyor. Bir OKX Global var, bir de OKX var. Ama siz OKX kayıt ettirmeniz gerekiyor. Birinci adımda referans program sayfanızdan sayfasından edineceğiniz davet bağlantısını veya kodunuzu arkadaşlar paylaşıyorsunuz. Yani gelip bunu arkadaşlar kopyalayıp arkadaşınıza gönderiyorsunuz. İkinci adımda arkadaşınız kayıt olduktan sonraki 14 gün içinde tek emirde en 500 Türk Lirası ve daha fazlasını değerinde altın işlemi gerçekleştirdiğinde hem sizlerinde arkadaşınız ödülü kazanıyormuş. Her kullanıcı en fazla 10 ödül alabilirmiş. Alt hesaplar bu etkinliğe katılamazlar. Daha fazla için arkadaşlar buraya da ziyaret edebilirsiniz yani arkadaşlar 2500 TL gelip yatır kısmından Türk lirası olarak veya kripto varlık olarak yatırdığınızda sonrasında gelip hemen buradan piyasalar kısmına geliyorum mesela gelip Bitcoin aldığınız 2500 TL sonrasında gelip arkadaşlar hemen şöyle yapalım gelip satın aldım sonrasında arkadaşlar satmak için de hemen tekrardan Bitcoin'e gelelim Gelip arkadaşlar buradan da satmak istediğimde zaten 2500 tane aldığınız için piyasa emri kısmından gelip arkadaşlar toplam olarak da buraya Türk Lirası'na çevirdiğinizde gelip mesela 100 doları girdiniz ve Bitcoin sat dediğinizde başarılı bir şekilde gelip satmış oluyorsunuz dostlarım. Gelip buradan para birimini TL'ye çevirebilir ve işlemlerinizi o şekilde yapabilirsiniz dostlarım. Mesela gelip şimdi buradan Türk Lirası olarak 2500'e giriyorsunuz. Yani buradan olayım girdiğinizde Bitcoin sattığınızda de satmış olup ve 250 TL'lik ödülü almış oluyorsunuz. Gelip ayrıca buradan da arkadaşlar daha detaylı bir şekilde programa katılabilir. Ve küme koşullarını nasıl şey yaptınız arkadaşlar gelip buradan görüntüleyebilir ve ona giriş işleminizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu OKX TR, TR kısmı 250 Türk Lirası kampanyasıyla güzel bir hype yakalamış ve ben de size beraber incelemek istedim. Gayet güzel ve başarılı bir platform olmuş. Açıklamaya belirteceğim linkten de gelip referans bağlantımda kayıt olabilir ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Burada iOS ve Android'den de gelip indirebiliyor musunuz? Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir videonun devamı işlemlerinde kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.